Merhaba arkadaşlar, sosyete saklasa kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlərlə görüşməyə davam edəcəm. Arkadaşlar bunun üçün kanalıma dəstək olmaya, abunə olmaya, yorum yazmaya və like atmayı unutmayın. Ən gözəl görüntülərlə görüşmək diləyirəm. Hoşça qalın. Kanalımı izləməkdə qalın.